Bu ses ne? Patlama mı oldu yoksa?
3 dakika. Sonra güm.
Olamaz. Yok artık. Bu nasıl oldu?
Ne olmuş?
Tencere patladı hala.
Arti ile mutfaktan çıkmak üzereydik. Kapının önündeydik. Yoksa çok ağır yaralanırdık.
Ama bu tencere tamamen boş. Boş tencereyi kim ocağa koydu?
Kuhu yenge. O mercimekleri ocağa koymuştu.
Mercimek mi? Hani mercimek? Tencere boş.
Kuhu, neden boş bir tencereyi ocağa koydun kızım?
Bilmiyorum. Kafam aklımdan çıkmış herhalde. Acelem vardı. Bayram için hazırlanıyordum ben.
Bence sen bugün oruç tutma. Sen pek iyi değilsin herhalde. Biraz kafan karışmış gibi. Boz kızım.
Hayır, hayır, hayır. Oruç öyle bozulur mu hiç hala? Ben oruçlu olmalıyım.
Bu iki ayak izi de Kuhu'nun ayak izi. Nasıl bir oyun bu? Evden çıkarken bir ayağına boya sürmüştü. Yani tek ayak izi vardı. Eve girerken iki ayak izi vardı. Evden çıkarken sadece bir ayağına boya sürdüğümü hatırlıyorum. Eve girerken diğer ayağına da mı sürdü? Bunu yapmış olabilir mi acaba? Yani gerçekten öyle mi oldu yoksa Kuhu bir şey mi saklıyor?
Yarım saat içinde. Evet. Sadece yarım saat içinde Çandel Malikanesi bir moloz yığınına dönüşecek. Tamamen yerle bir olacak.
Nasılsın? Senin sayende ben gayet iyiyim Kuhu abla. Sana benzediğim için komiser Sakshi beni çok kullandı. Sonra beni vurdu. Komiser Sakshi'nin sırrını kimseye anlatmayayım diye yaptı. Beni hastaneye götürüp iyileşmemi sağlayan sen oldun. Benim hayatımı kurtardın. Bunu ölene kadar unutmayacağım. Bana çok iyilik yaptın abla. Yok canım. Hepsi Tanrı'nın izniyle oldu. Ben sadece aracıyım. Bunu sana aldım Kuhu abla. Ama ne gerek vardı? Gerek var. İçimden geldi. Teşekkür ederim. Sen bugün biraz farklı görünüyorsun. Bugün benim giydiğim elbiselerden giymişsin. Kolyen, küpelerin, bileziklerin bile çok benziyor. Bana daha çok benzemişsin. Çünkü senden çok etkilendim. Benim için dua eder misin? Çok yaşa. Kuhu abla, gitmeden sana bir sarılayım.
Hansini! Hansini tabii ya. Hansini. Benim bu Çandel malikanesine yerleşme vaktim geldi. Yani sen buradan gideceksin artık. Anladın mı? Annemle birlikte Oruç Bayramı'nı sadece ben kutlayacağım. Sen değil. Hey!
Ah. Ah.
Sahte Kuhu'yu götür buradan. Elimde bomba var. Yani yarım saat içinde Çandel malikanesi, Çandel soyu tamamen yok olacak. Telefonu sahte Kuhu'ya ver bakayım. Benim sevgili kardeşim. Şimdi senin bütün ailen, bütün Çandel sülalesi bom. Bu korkunç patlamada ölüp gidecekler. Ve sen hiçbir şey yapamayacaksın. Oysa çok gururlusun değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam kendini Çandel ailesinin kalkanı olarak görürdün.
Kuhu Çandel bu sefer kaybedecek. Her zaman bütün ailesini kurtaran kişi şimdi sevdiklerini nasıl kurtaracak? Çok yazık. Anla artık ve aklından asla çıkarma. Senin gibi biri Hansini karşısında kazanamaz. Hansini, yani ben, yani affedersin, eğer Rajeev sadece benim olmuyorsa ve bu ev bana ait olmuyorsa sana da ait olamaz. Çok yakında havaya uçacaklar.
Hayır, abla hayır. Abla hayır dur. Abla yapma bunu, abla. Çöz beni. Bırakın gideyim. Çöz beni. Ailemi kurtarmak zorundayım. Çöz beni.
Bakalım şimdi neler olacak?
Bir dakika, bir dakika. Neden hemen vedalaşıyoruz? Yaklaşın. Yaklaşın.
Ne düşündünüz? Sizce hikaye bitti mi?
Nasıl yani?
Yani bizim hikayemiz devam ediyor.
Size anlatacak çok şeyimiz var, gösterecek çok şeyimiz var.
Yani Çandel ailesinin hikayesi daha uzun zaman devam edecek.
Yani sizinle dostluğumuz her zaman devam edecek. Yaşasın! Yaşasın!
<laughs> Bir kez daha hepinize teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz burada olmaya ve yeni hatıralar üretmeye devam edeceğiz fakat...
Fakat
Fakat görüşeceğiz zaten. Ne zaman, nerede ve nasıl olacağını öğrenmek için biraz beklemeniz gerek.
şimdilik izin verin, biz gidelim.
Hayır hayır. Söylesene. Geri döneceğiz.
Evet, şimdi gidiyoruz ama...
Geri geleceğiz ve hikayemizi sizinle paylaşacağız.
Yine geri döneceğiz. O yüzden şimdilik hepinize sevgiler ve saygılar.
Herkese
Herkese selam olsun.
Herkese selam olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.